Göstersene.
Tamam.
Bak götüre baksana.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanka götüre bak.
Ben Enes Akyüz.
Bak bak.
Ee, gene sizlerle karşınızdayım. Ne oldu lan böyle? Heh, sana.
Oha.
Evet arkadaşlar.
Bak ilişkinde öldü biliyor musun?
Gene sizlerle birlikte karşınızda oturuyorum. Şöyle küçük küçük küçük.
Ya.
Heh. Karşınızda oturuyorum şu anda arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar oyun oynamayacağız. Ben ne yapacağım bulamadım arkadaşlar. Ne challenge yapacağımı bulamadım. O yüzden size danışmak istedim. Lütfen ee, lütfen yorumlara yazınız arkadaşlar.
Geçenki Murat buldu, sen değil.
Bunu bir de arkadaşlar
Yorumlar nerede? Yorumu yeni bulamıyorum ben.
atacağım ben bunu.
Atacağım mı?
Evet arkadaşlar, şimdi oyun falan oynamayacağız. Ben bunu <laughs> ee, buraya koyacağım ve nasıl yattığımızı göreceksiniz siz arkadaşlar. Öyle. Kaçıyorsunuz herkes ya. Kaçtı herkes arkadaşlar.
Ben değil.
Sen de kaçtın lan.
Yo, ben buradayım.
Sen o kamerada niye değilsin?
<laughs> Ben yavaş çekimde gidiyorum. O kadar yavaş çekimdeyim.
Evet.
Bubble'ı alacağım.
Merhaba arkadaşlar. Hala düşünüyorum.
Bak kanka, Bubble'ı alacağım.
Arkadaşlar biri orada biri de orada. Böyle birleştirirsek do.
Mal oldular.
Evet arkadaşlar.
Ne demişler? İki deli yan yana gelmemeli.
Gelirse çünkü çok kötü şeyler olabilir.
Dünya çöker.
Mesela
Evet arkadaşlar, ee, siz beni izleyin, ben de sizi. Ben sizi göremiyorum da gerçi.
yo, ben görüyorum. Onlar oradalar. Onlar oradalar.
Ee, evet arkadaşlar, siz konuşun, ben de dinleyeyim.
Allah bilir ne yapıyorlar. Diyorlar ki Enes şey like atsın. Herkes.
Ben nasıl like atacağım?
Like atsın herkes diyorlar. Dur yine dinleyeyim.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Du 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 du.
Ee, başka ne desem bilmiyorum ki vallahi.
Ça.
Bu arkadaşlar bundan kırıp da ee, dislike atmayın sakın ha.
Ça.
Dislike atan elli kuruş yok.
Daha video Ar <laughs> arkadaşlar çünkü dislike atarsanız sus, ee, dislike atarsınız daha video atmam ve kanalımı kapatırım.
Vay canına, ne, de, ne kadar da değerli bir para.
Rın rın rın. Kandırdım misali. <laughs>
Şaka yaptım. <laughs>
Nak kapatırım diyor yani.
Evet arkadaşlar, aynı onun dediği nah kapatırım ben bu kanalı. Daha açtıysam kapatmak yok.
Daha
Ölümüne kadar devam.
çocuk bir günde dört video atıyor.
Hadi bakayım. Arkadaşlar e, dört milyon aboneye çıkarsa paracıklar.
Bir sponsor bul, daha sonra parayı kazan.
O
Kanka oha.
doğru. <laughs>
Kanka. Kanka. Dı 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 dı.
Evet arkadaşlar, bu videoyu gördüyseniz herkese dağıtmayı unutmayın. Birden bir tane kocaman göt geçti arkadaşlar buradan.
Ay yani kocaman.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Kanka bak gizli gel.
Bay bay.
Goodbye.
Lan lan düştü.
Şu an yürüyen bir şey hiç dikkat çekmiyor mu? Aşağı. Ah.
Evet arkadaşlar.
Oha. Ben de ben.
Sizinle gelin bir odaları dolaşalım.
Hayır dolaşma, burası benim evim.
He senin evin.
Enes.
Dur lan. Mutlu son. Aa mutlu son. Dur lan şu mutlu sonu göstereceğim. Mutlu son.
Da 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 da.
Videoyu burada kapatıyoruz.
Her gün burada.